Merhaba arkadaşlar, Ku'story'e hoş geldiniz. Bugün arka planımız değişik. Bugün çünkü okuldayım. Okulda çekiyorum bu videoyu ve mükemmel bir gün ışığı buldum. Her neyse, bildiğiniz üzere sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte klavye delikanlıları arttı. Bu bizim ülkemizde de böyle, yabancı diğer ülkelerde de böyle. Bildiğiniz üzere Kore'de aslında sosyal medyada çokça bu tarz yorumların yapıldığı bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Bu ama her ülkede böyle olduğunu belirtmiş olayım öncelikle. Tamamen Kore'ye özgü bir şey değil. Birkaç video öncesinde paylaşmış olduğum bir konuyla ilgili çokça yorum aldığımı söylemiştim. Bugün ise peki bu kanalın Kore ile ilgili olan kısmında size aktarmak istediğim bir bilgi var. Biliyorsunuz ben Kore'deki haberlerden de bahsediyorum. Kore ile ilgili sadece size aktarmak istediğim ya da Kore'de yapılan Türkiye ile ilgili haberler. Bunun için özellikle Kore'yi seçmememin sebebini biliyorsunuz. Kore'de yaşıyor olmam ve biraz da Korece konuşuyor olabilmemle alakalı. Yoksa bunu herhangi farklı bir ülke içinde yapabilirdim. Tamamen Korece bildiğim için Kore ile ilgili haberleri seçme gereği duydum. Bunun için altında ekstra bir anlam aramazsanız sevinirim. Bildiğiniz gibi bu internetteki kötü yorumlarla ilgili birçok insan bundan etkilenerek aslında istemedikleri zor kararlar vermek zorunda kalıyor. Peki bu kötü yorumlar insanları en fazla ne kadar etkileyebilir diye düşünüyorsanız bence bu videoyu öncelikle bir izleyip sonra yapacağınız yorumlarla ilgili düşünerek daha barışçıl bir ortamda yorum yapmanızı rica edeceğim sizden. Bu konu aslında benim de çokça yara aldığım ve YouTube'un başlarında olan her YouTube içerik üreticisinin aslında çokça zorlandığı, bence YouTube'un en zor konularından birisi bu yorumları psikolojik olarak atlatabilmek. Gerçekten tahmin ettiğinizden çok da zor olduğunu size söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir durum yok ki yorumlar sadece bize yapılmış olsun. Bizden fazla aslında ailelerimize gelen kötü yorumlar da oluyor. Her neyse, bugünkü haberimize geçelim. Şimdi bu haberi ben okuyarak gideceğim çünkü bir metin hazırladım. E, haberle ilgili size yanlış bilgi vermemek için. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu haber bin kişiden oluş, oluşan bir topluluk üzerinde yapılmış bir anket çalışması. Şimdi öncelikle bu anket çalışmasının konusu yorumların ve eş zamanlı bu internette aradığınız hani arananlar listesi çıkıyor ya. Bu eş zamanlı arananlar listesinin kaldırılması için vatandaşların algısını ölçen bir anket çalışması Kore Basın Vakfı tarafından yapıldı. Haber ise iki bin on dokuz yılının Aralık on yedisinde web sitesinde yayınlandı. Son zamanlarda Kore eğlence dünyasında oyuncu, şarkıcılar arasında talihsiz olaylar yaşanmıştı. İki genç ünlü birer ay arayla zor olan o intihar seçimini yapmıştı ve o kişilerin uzun süredir kötü yorumlara maruz kaldıkları bildirildi. Şarkıcı ve oyuncu olan bir bayan ünlünün İntihar olayından kısa bir süre sonra bir internet portalındaki yorumları hızlı bir şekilde kaldırılmaya başlandı. O andan itibaren diğer internet portallarının da bu tarz kötü yorumları kaldırması gerektiğini söyleyenlerin sayısı giderek arttı. Öte yandan internet portallarındaki kötü yorumlar sebebiyle gerçek zamanlı en çok arananlar listesinin kaldırılması iddiaları yeniden gündeme geldi. Kötü yorumların bir kişiye zarar verebileceği gibi gerçek zamanlı en çok arananlar listesinin de haber veya bir şeyi öğrenmek için yapılan aramalara zarar vereceği ortaya atıldı. Böylelikle Kore Basın Vakfı Medya Araştırma Merkezi Başkanı kadın ve erkeklerden oluşan bin kişiyle yaptığı anket çalışmasında bu kötü yorumların ve eş zamanlı arama listesinin kaldırılmasıyla ilgili kişilerin düşüncelerini araştırdı. Bu ilk olarak göreceğiniz grafik sonuç olarak tüm katılımcıların yüzde seksen beşi yorumların kaldırılmasının gerekli olduğunu söylerken bunlardan yüzde kırk dokuz nokta üçü çok gerekli olduğunu, yüzde otuz beş nokta yedisi ise biraz gerekli diyerek yanıt verdi. Katılımcıların cinsiyet ve yaşı için ek bir analiz yapıldığında ise kadınlar yorumların kaldırılması gerektiğini yüzde doksan oranında onaylarken erkeklerin yüzde seksen nokta ikisi yorumların kaldırılması gerektiğini söyledi. Yaş grubuna bağlı olarak yirmi kırklı yaşlara göre elli yaş üzerindekilerin ve özellikle yorumların kaldırılması gerektiğini yüzde seksen sekiz nokta dokuz oranında elli yaşındakiler onaylayarak yaşa bağlı yapılan anket çalışmasında en yüksek sayıya ulaştılar. İkinci olarak göreceğiniz data ise katılımcıların yüzde doksan sekizi bu kötü yorumlar ünlülerin intiharında etkiliydi dediler. Son zamanlardaki kötü yorumlar sebebiyle ünlülerin intihar haberlerini bilip bilmediklerinin tespitinde ise katılımcıların cinsiyet, yaş gözetmeksizin yüzde doksan sekiz nokta biri o haberlerden haberdar olduklarını bildirdi. Devamında ise ünlülerin intihar olaylarında kötü yorumların etkisi katılımcılara soruldu. Ankete katılanların yüzde doksan yedi nokta yedisi, bence bu çok büyük bir oran, yüzde doksan yedi nokta yedisi kötü yorumların intihar olaylarına etkisi var dedi. Ve bu yüzde doksan yedi nokta yedinin yüzde yirmi beşi biraz etkisi var, yüzde yetmiş iki nokta altısı ise aşırı etkisi var diyerek yanıt verdi. Peki insanların bu anket sonucuna yazdıkları birkaç yorumla da bu videoyu ben kapatmak istiyorum. Bu ilk göreceğiniz yorum ise gördüğünüz gibi iki bin yirminin onuncu ayının on ikisinde yapılmış. Bu kötü yorumlar insan hayatlarına zarar verir ve intihara kadar yol açabilir. Kötü yorumların da suçlularla aynı olduğunu söylüyor. Suçlu olmanın kötü bir şey olduğu ve dolayısıyla kötü yorum yazanların da kötü olduklarını, kötü yorumlarda da suçluların bakış açısı gizlidir diyerek yapılan bir yorum. Bu yorumda ise kötü yorum yazan birisiyle karşılaşırsa sormak istediğim bir şey vardı. Neden kötü yorum yazdığını, kötü yorum yazdığında kişinin kendisine iyi bir etkisi olup olmadığını, kötü yorumla zor durumda olan insanların hepsini desteklediğini, tabii kötü yorum yerine iyi yorumlarla insanlara yorum yazmamız gerektiğini söyleyen bir yorum. Bence herkesin sormak istediği şu: neden kötü yorumları yazmak istiyorsunuz? Bu yorumla ondan bahsedilmiş. Kötü yorum yazmanızın sebebi nedir? Yalnızca ünlüler için değil, YouTuber'lar, bu TikTok yapanlar, blog yapan birçok insanın bu kötü yorumlar sebebiyle zor zamanlar geçirdiğini ve daha da durumun kötü olması halinde intihara kadar yol açtığını söyleyen bir yorum. Herkesin birlik olarak bu kötü yorumlar sebebiyle insanların işinden de olduğunu düşünürsek, bu kötü yorum yazanların bence kişilerden bir özür dilemesi gerektiğini söylüyor. Bu yorumda ise hani düşüncesiz yazılan bir yorumun insanlara büyük zararlar verdiğini ve ölüme kadar sürüklediğini, kötü yorumlar yerine ise iyi yorumlar yazarak insanları yaralamak yerine onlara destek olmamız gerektiğini söyleyen güzel bir yorum. Bu yorumda ise arkadaşımız birçok kötü yorum sebebiyle insanların intihara sürüklendiğini, kötü yorumlar yerine iyi yorumlar yazarak onlara iyi yorumlar söylememiz gerektiğini söyleyen, kötü yorumlar için de bu cezaların artırılması gerektiğini söyleyen bir yorum. Bence çok güzel bir yorum yazmış bu arkadaşımız da. Şu günlerde birçok kötü yorum sebebiyle sadece ünlülerin değil, içerik üreticilerinin de zor zamanlar geçirdiğini ve bunun için çok üzgün olduğunu söylüyor. Ve bu kötü yorumların üzerinde cezaların, e, hukukun daha da yaptırıcı olması gerektiğini söylüyor. Umarım diyor temiz yorumların yapıldığı bir Güney Kore olmak dileğiyle diye. Arkadaşlar ben istiyorum ki her videonun bir amacı olsun. Evet, insanları eğlendirmek de güzel. Ee, burada güzel şeyleri gösterip hep birlikte güzel vakit geçirmek de güzel ama bence bu tarz videoların da insanların farkındalığını arttıracağını biliyorum. Umarım benimle aynı düşünen insanlar da bu anket sonucuna bakarak daha da yazacakları yorumların insanlara, karşısındaki insana nasıl bir etki yaratacağını Çok ağır olması halinde insanların hayatlarına mal olacağını hatırlayarak daha da güzel bir ortamda yorumlarınızı yazacağınızı düşünüyorum. Umarım arkadaşlar yazacağınız kötü yorumların insan hayatına etkisini düşünerek de daha da hoşgörülü bir ortamda konuşup tartışıyor olabileceğimiz günlerde buluşmak dileğiyle. Umarım biraz farkındalık üzerinde yapılmış küçük de olsa bir video olarak algılarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Like yapıp yorum yazıp kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.